Merhaba, bu program başlığı Göçmenlik bir Belarus. Aslında dün e, Belarus, Polonya, göçmenlik e, diye bir program yayınlamıştım ancak videolar birbirine karışmış. O yüzden onu iptal etmek zorunda kaldım. Onun yerine başlığı değiştirerek birbirine karışmasın diye, çünkü bu birkaç program sürecek. E, aynı programı tabii yani yüzde yüz aynı şeyi tekrarlayamam. Büyük oranda tekrarlayarak e, yeni bir program şu sırada yapıyorum. E, bu programda adı geçen kitap e, şudur: Mülteciler, Göçmenler. Bu e, kitap iki bin on altı Ocak ayında yayınlanmış. Yani demek ki aşağı yukarı altı yıl oluyor. iki bin on altı Ocak ayı, e, iki bin on beş sonunda Almanya Suriye'den çıkıp Türkiye üzerinden geçerek ve Avrupa ülkelerinde yaya olarak yürüyerek geçerek Almanya'ya gelen büyük çoğunluğu Suriyeli, az bir bölümü Iraklı doksan bin kişiyi ülkeye almıştı. <clears throat> O dönem göçmenlik konusu e, son derece günceldi ve onun üzerine hazırlanmış, yazılmış bir kitaptı. Tabii o zamandan beri bir sürü şey değişti. Bunu da belirtmek gerekiyor. Bazı temel şeyler değişmedi ama güncel olarak devamlı gelişmeler oluyor. Devamlı yeni şeyler gündeme geliyor. İşte Belarus konusunda olduğu gibi. <clears throat> Belarus aslında göçmenlikle ilk defa anılan bir ülke. Belarus-Polonya sınırında dört bin kadar göçmen bulunuyor. Bunların söylendi, gelinen, alınan haberlere göre önemli bir bölümü Kürt, Irak Kürtleri, küçük bir bölümde Suriye'den gelenler oluşturuyor. Alınan haberlere göre diyorum çünkü bu haberlerin ne derecede doğru olduğunu bilmiyoruz. Şu doğru, Belarus-Polonya sınırında işte birkaç bin göçmen bulunuyor. Bunlar çok zor şartlar altında yaşıyorlar. Belarus bunları Polonya'ya, yani bir Avrupa Birliği ülkesine doğru itiyor. Polonya'da bunları almamak için sınıra on bin civarında asker yığmış durumda. Burada mülteciler iki güç arasında kalmış, bekliyorlar. Sıcaklık sıfırın altında o bölgede geceleri. Birkaç kişinin donarak öldüğü haberi var. Haberi var diyorum çünkü bölgeye ne Belarus hükümeti ne Polonya hükümeti gazetecileri, televizyon ekiplerini sokmuyor. Şimdi gazeteciler, televizyon ekipleri mutlaka doğru bilgi verir diye bir şey yok. Yanlış bilgi de verebilirler. Ama ikisi yanlış bilgi veriyorsa ikisi doğru bilgi verir ve böylece yani şeydir, en azından bilgiler arasındaki çelişkiyi görürsünüz ve doğru bilgi edinme şansınız daha fazla olur. Şu anda sadece iki hükümetin, iki tarafın işte resmi açıklamalarına ancak bakabiliyoruz. Avrupa Birliği Lukashenko yönetimine Belarus'taki ambargo uyguluyor. İşte muhalefete sert davrandığı, seçimlerde hile yaptığı ve benzeri ve benzeri nedenlerle e, bu yönetimde mültecileri bir silah olarak Avrupa Birliği'ne karşı kullanmak istiyor. Gerçi şu düşünülebilir, yani dört bin kişi öyle aman aman büyük bir rakam değil. Değil ama iki nedenle önemli. Birincisi, bu dört bin kişi çözüm olarak e, değişik Avrupa ülkelerine dağıtılabilir. Ama bu mümkün görünmüyor. Çünkü bazı Avrupa ülkeleri, mesela eski adı Çek Cumhuriyeti olan Çekya, Slovakya, ondan sonra Macaristan, Polonya kesinlikle mülteci almıyorlar. Diyorlar ki yani biz Müslüman mülteci istemiyoruz. E, gelenler de Müslüman zaten. E, Afganlar da olsaydı onlar da dahil. Dolayısıyla mülteci almıyorlar. E, bu kadar mülteciyi Almanya'nın arasında olduğu birkaç devletin alması da pek mümkün görünmüyor. Dolayısıyla yani bu insanlarla ne yapacağını Avrupa Birliği de bu durumda bilemiyor. İkincisi, diyelim ki bu dört bin kişi alındı. Bir şekilde dağıtıldı, bir şeyler yapıldı işte. Ve arkası gelecektir. Çünkü bir yöntem var. Nedir bu yöntem? Belarus'a insanlar geliyor. Bunlar Polonya sınırına sürülüyor. Buradan e, işte Polonya'ya, Avrupa Birliği'ne geçip oradan başka ülkelere geçiyorlar. Bunun arkası gelecektir. Çünkü yöntem tutmuştur. Madem yöntem tuttu, o zaman devam edilir. E, o zaman da bunu kaldırabilecek kimse yok. Herhangi bir ülke bulunmuyor. E, böyle bir durum var. Bu dört bin kişinin ne olacağı konusunda birkaç tane ihtimal var. E, ihtimallerden bir tanesi bunların işte alınması, en azından bir bölümünün tamamının olmasa bile alınması, Avrupa Birliği ülkelerine alınması. Çünkü kimse Polonya'da kalmak istemiyor. Polonya'ya geçilmesinin amacı bir Avrupa Birliği ülkesi olması. Ee, bir bölümünün işte Avrupa ülkeleri arasında dağıtılması. Birinci çözüm bu. İkinci çözüm kalanlardan isteyenlerin geri gönderilmesi. Yani geldikleri ülkeye, bunlar Irak, Suriye veya az oranda başka bir ülke olabilir, onlara geri gönderilmesi gibi çözümler gündeme gelebilir. Ancak şu anda herhangi bir çözüm görünmüyor. Dün e, yayınlanan bir habere göre yüz kadar mülteci e, Belarus ordusunda yardımıyla Polonya sınırını geçebilmiş. Doğru mu bilmiyoruz. Ama yani bunların tabii Polonya'yı boydan boya geçip Almanya'ya ulaşması çok zor bir iş. Polonya büyük bir ülke. Hele de kışın bu ülkeyi yaya olarak yakalanmadan boydan boya geçebilmek epeyce zor bir iş. Keza bir bölüm mülteci yine Avrupa Birliği ülkesi olan Letonya ve Litvanya'ya da geçmeye çalışıyor. Ancak tabii bu ülkeler pek gözde değil. Şundan gözde değil. Çünkü bunlarla Avrupa Birliği ülkelerinin doğrudan sınırı yok. Yani bunlardan bunlardan hareketle diyelim Almanya'ya ancak uçakla ya da gemiyle gelebilirsiniz ki bu da pek olacak şey gibi görünmüyor.
Şimdi e, Avrupa Birliği'nin Dışişleri Bakanları önümüzdeki hafta toplanacaklar e, ve söylendiğine göre Minsk'e, yani Belarus'un başkenti olan Minsk'e sürekli yolcu taşıyan bazı uçak firmalarının Avrupa Birliği ülkelerine iniş iznini iptal edecekler. Böyle bir durum var. Bunun üzerine bu firmalar arasında adı geçen Türk Hava Yolları bundan böyle Minsk'e Iraklı, Suriyeli ve Yemenli kişileri taşımayacağını bildirdi. Bugün yapılan bir açıklamaya göre Suriye'deki bir hava yolları da Minsk'e seferlerini tümden durdurmuş. Çünkü diyorlar yani oraya gidenler arasında kim mültecidir, Polonya sınırına gidecektir, kim başka iş için gidiyor, gidiyordur. Yani ayrım yapamıyoruz. Dolayısıyla seferleri tümüyle durduruyoruz diyorlar. E, bu tabii hani sefer durdurma, bir takım önlemler alma meselesi şeyden geliyor. Bütün hava yolları için Avrupa Birliği ülkelerine iniş iznine sahip olmak son derece önemlidir. Çünkü buradan epeyce ciro elde ediyorlar, ciro yapıyorlar bu ülkelerde. Dolayısıyla iniş izninin geçici olarak bile iptal edilmesi bu havayolu şirketleri çok ciddi bir şekilde zarara uğratacaktır. Şimdi yine edinebildiğimiz bilgiye, bilgi kadarıyla e, şeydir, e, Belarus'a gidiş vizeye tabi. Ancak vize çok kolay alınıyor. Tabii hemen düşünebilirsiniz, mutlaka bir vize mafyası da var. Yani vizeyi kolayca alan. E, vize ücreti beş yüz ila bin dolar arasında değişiyormuş. Yani Belarus'a gidip, Minsk'e gidip, oradan Polonya sınırına gidip, oradan Polonya'ya, yani bir Avrupa Birliği ülkesine girmeye çalışanın cebine en az bin bin beş yüz dolar koyarak yola çıkmış olması gerekiyor. Çünkü yolda böyle bir masraf var. Bir, uçak bileti alacaksınız. İki, vize için para vereceksiniz. Bir de tabii Belarus'a gittikten sonra mutlaka bir takım masraflarınız olacak. Becerebilip de Polonya'ya geçebilirseniz, Polonya'dan işte diyelim Almanya'ya ulaşana kadar da ayrıca masrafınız olacak. Böyle bir durum var. Yani mültecilik e, parasızlık değildir. Cebine belli bir para koymadan kimse yola çıkmaz. Ya cebine en az ama en az bin dolar koyup yola çıkacaktır. Ya da bu parayı artık nasıl olacaksa bir şekilde yolda kazanacağına güvenecektir. Bu aynı şey mesela Suriye'den gelip veya Türkiye'de bir dönem kalıp buradan Yunanistan'a gitmek isteyenler için de söz konusudur. Yunanistan'a geçiş karayoluyla mümkün değil. Kara sınırı tümüyle kapalı. Ancak deniz yoluyla mümkün. Bu da tehlikeli bir yol ama mümkün. E, deniz yoluyla geçiş de yani en son fiyat benim bildiğim kişi başına sekiz yüz ila bin avroydu. Belki zamanla artmış da olabilir ayrıca.
Aynı durumu Afrika'dan gelen göçmenler konusunda da görüyorduk. Afrika'dan, Afrika, Orta Afrika ülkelerinden gelen bu insanlar Büyük Sahra çölüne geçip Libya'ya ulaşıp Libya'da deniz kıyısından işte derme çatma gemilerle, motorlarla İtalya'ya gitmeye çalışıyorlardı. Biliyorsunuz her yaz çok sayıda gemi batar, çok sayıda insan Akdeniz'de boğulur. Şimdi bu insanlar Güney Afrika'dan çıkıp Libya'ya ulaşmak için Sahra çölüne geçmek zorundalar. Bu çölü yaya geçemezsiniz. Bu çölü belli e, bu işi yapan e, grupları var. Onların vasıtalarını kullanarak geçmek zorundasınız. E, bu da para demek. Ek olarak Libya'ya geliyorsunuz, deniz kıyısına geliyorsunuz, arkasına ulaşıyorsunuz. E, burada yani önceki yıllarda İslam Devleti hakim durumdaydı. İslam Devleti bu mültecilerden koruma parası olarak epeyce bir gelir elde etmişti. Ondan sonra artık gemiyle İtalya'ya gitmeyi becerirsiniz, beceremezsiniz, bu ayrı bir konudur. Bu tıpkı şey gibi, mesela havayolu firmaları da normalde kişinin vizesi varsa, uçak bileti almışsa gerisiyle ilgilenmezler. Yani normali budur zaten. Hani e, Minsk'e gidecek, ne yapacak o onları ilgilendirmez. Vizesi vardır, bileti vardır. E, tamam bu kadar götürürüz. Ne yaparsa yapsın ondan sonra. Ancak Avrupa Birliği Dışişleri Bakanlarının açık tehdidi sonucu e, işte Türk Hava Yolları'na dahil olduğu değişik uçak firmaları, mutlaka bunlara başkaları da eklenecektir. E, Minsk'e sefer yaparken bir takım kurallar koymaya başladılar veya Minsk'e yönelik seferlerini büyük oranda iptal ettiler. Bu uçak firmaları arasında mesela Aeroflot da bulunuyor, Rus Hava Yolları da bulunuyor. Onun hakkında şimdiye kadar herhangi bir şey duymadım. Belki yapmışlardı da biz duymamışızdır. Dediğim gibi yani o bölgeyle ilgili haber almak e, pek kolay değil. Pek e, genellikle mümkün olmuyor. Şimdi e, önümüzdeki programlarda bu konuya devam edeceğim. Bu konuya devam ederken e, şunu baştan belirtmekte yarar var. Göç, göçmenlik insanlık tarihinin bütün dönemlerinde vardır. Yani insanlık tarihi göç ve göçmenlik yönünden de ele alınarak pekala yazılabilir. Benim hatırlayabildiğim, mutlaka daha eskisi vardır ama benim hatırlayabildiğim en büyük kitlesel göç öyküsü, en eski ve en büyük olan Musa'nın kavmini Mısır'dan çıkarıp işte götürmesidir. Şu Kızıldeniz'in yarılması, işte kavmin geçmesi, sonra Kızıldeniz'in kapanması, arkadan gelen Mısır ordusunun işte denizde boğulması şeyi vardır biliyorsunuz, efsanesi vardır.
Bundan mutlaka daha eskisi de vardır. Keza mesela diyelim Makedonyalı İskender, Büyük İskender diye bilinir. Makedonya'dan çıkıp Hindistan'a kadar sürekli savaşarak, sürekli karşısına çıkan orduları yenerek gittiğinde onun geçtiği alanlardaki çok sayıda kişi, çok sayıda grup yer değiştirmek zorunda kalmıştır. Moğol İmparatorluğu kurulduğunda Moğol akınları karşısında çok sayıda insan yine yer değiştirmek, başka yerlere gitmek, yerleşmeye kalkmak zorunda kalmıştır. O dönem nüfus az tabii şimdikine göre. Yani mukayese edilemeyecek kadar az. Ama o dönemde bile başka bir alana gelenler, yeni insanlarla eskiden beri o alanda bulunan insanlar arasında mutlaka bir takım çatışmalar olmuştur. E düşünün, e, Türkler de ilk yerleri Orta Asya. Orta Asya'dan çıkıyorlar. İklim nedenleriyle, iklimin değişmesi nedenleriyle buradan çıkıyorlar. İşte İran üzerinden Orta Doğu'ya, arkasından Anadolu'ya geliyorlar. Sürekli olarak savaş durumundalar. Çünkü eski bir eski bir alandan gelen yeni bir grup, yeni bir kavim e, doğal olarak eskiden beri yerleşmiş olanlarla çelişkiye giriyor. Bu her yerde böyledir. Aralarında savaşlar oluyor. Bazen geri püskürtülüyor. Bazen o alana hakim oluyor, yerleşiyor vesaire böyle gidiyor. Yani bu bütün insanlık tarihinde olan bir olaydır. E, kapitalizm dönemine, yirminci yüzyıla, yirmi birinci yüzyıla özgü değildir. Ha, kapitalizm döneminde bu çok fazla artmıştır. Yani sayı çok yükselmiştir. Yükselmesinin bir nedeni tabii dünya savaşlarıdır. Mesela Birinci Dünya Savaşı sırasında, İkinci Dünya Savaşı sırasında çok büyük sayıda insan değişik ülkelere gitmek zorunda kalmıştır. Bunların bir bölümü hayatını kaybetmiş, bir bölümü değişik ülkelere ulaşabilmiştir. Ancak Dünya Savaşları bittikten sonra da insan göçleri durmamıştır. Bunların ancak küçük bir bölümü anlaşmalı göçtür. Mesela işte bu yıl e, Almanya'nın Türkiye'den e, işçi almasının altmışıncı yılı, bu anlaşmalı göçtür. Keza Yunanistan'dan ve İtalya'dan da Almanya o dönemde altmışlı yıllarda işçi almıştı. Ancak anlaşmalı göçün ötesinde çok daha büyük bir sayıda, çok daha önemli bir sayıda e, düzensiz göçmenlik, illegal göçmenlik vardır. Bundan sonra da sürecek gibi görünmektedir bu. Bunun çözümü, nasıl bir çözümü olacağı konusunda şu anda yani şeydir, hani kalıcı bir çözüm ihtimali şu anda görünmüyor. Bu iş devam edecek gibi görünüyor. Bundan sonraki programda aynı konuya daha değişik yönlerden devam edeceğim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.